Burada ya böyle.
NYMPEA evet bana dava açacakmış, bunu da zaten belirtti. Ancak ben bu davayı kazanabileceğini düşünmüyorum, zaten bunu söylemiştim.
Okey.
Çünkü bana direkt suç itirafı yapmıştı ki bundan da salı günü bahsedeceğim. Çok daha yeni kanıtlarla
Ben neden haksız olduğumu biliyorum. Neyse haksızsın. Ben de bileyim. Kimse yanımda tutmak için.
geleceğim sizlere. Kimsenin videosunda görmediğiniz şeyler. Ama şöyle bir şey fark ettim ki muhtemelen de böyle olacaktır. NYMPEA büyük ihtimalle kendisine küfür eden insanlara dava açıp para kazanmayı hedefliyor şu anda. Bu yüzden eğer ki kendisine hakaret ettiyseniz yorumlarınızı kaldırın, başınız yanmasın. Neyse hadi videoya geçelim. Avukatla olan görüşmemden çıktım. Size çok iyi bir haberim var. Zengin olduk. Hı, olursun olursun. Kimse özel hayatıma karışmasın birader. Herkes işine baksın. Ben denize falan takıntılı değilim. Burada olmaktan gurur duyuyorum.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Kimse beni tehdit etmedi. Kendi arzumla, irademle duruyorum. Özelden bana yazmayın bu konuda. Aşığım denize. Çok seviyorum. O minik bir tırtılım benim. Iy a**ına kodum. Ona yanlış yapan karşısında beni bulur. Siz kimsiniz benim arkamdan konuşuyorsunuz? Ne zannediyorsunuz kendinizi? Bir siz mi akıllısınız aile bilgilerimi bulacak kadar? Bana bundan sonra karışan olursa polise gideceğim. Hem babama <laughs> söyleyeceğim hem avukatıma. İsminin Deniz'e aşığım olması çok komiğime gitti. Bu arada az önce gösterdiğim hesap şikayetçi olanlardan birisi falan değil. Bilginiz olsun yani, mağdurlar hala şikayetlerini geri çekmediler. Bu insanlar hala NYMPEA'dan şikayetçiler. Bunu yaptığı algıya inanmayın yani.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Birkaç tane fake hesap açmış, kendince bir şeyler yazıyor. Evet, bugün dava yemişiz, böyle bir bilgi geldi. Ki benim çok da umurumda olan bir şey değil bu, zaten daha öncesinde de söylemiştim. Ama şöyle söyleyeyim, beni kızdırmayı başardı ya. Gerçekten başardı. Salı günü seninle bir oyun daha oynayacağız. Fakat oynayacağımız bu oyunda çok daha farklı şeylerle geleceğim sana. Ve bu göstereceğim şeyler ne Freak Show'un videosunda ne de benim dün yüklemiş olduğum bu videoda olacak. Yani yeni kanıtlar, yeni oyuncaklar. Dün de söylemiştim, tekrardan söylemek istiyorum. Ne senden ne de o saçma sapan davandan korkmuyorum. Çünkü senin unuttuğun bir şey var. Senden sadece 1-2 insan değil, en az 15-16 insan şikayetçi. Ve senin bu durum karşısında yapabilecek hiçbir şeyin yok. Hani diyordun ya bunları kanıtlayamazsınız diye. Ben kimsenin evine canlı bomba göndermedim diye. Kanıtlarız. Öyle bir kanıtlarız ki.
Ben bugün anksiyete krizine girip o yayını kapadıysam bu orospu çocuğunun Twitch'te yeri yok. Bot atacağım. Bir şey diyeceğim. Canlı bombayı inanıp gidecekler mi sence? Aile için iş.
Salı gününü bekle. Bana özelden itiraf ettiğin tüm suçlarını, hatta başka bir yayıncıya attığın tüm iftiraları ifşalayacağım. Başka yayıncıların yüzüne gülüp arkasından nasıl iş çevirdiklerini onlar da bu şekilde görecekler. Sana çok pis taktım. Sadece bekle. Geliyorum.
Abi vallahi ne desem bilemedim ya. Vallahi ne desem bilemedim. Yani iki tarafa da ne diyeyim yani. Adalet karşısına artık verilecek o zaman her şey abi. Haklı olan kazansın yani. Ne diyeyim ya bizim.
Bilmiyorum abi yani yorum yapamıyorum ya hiçbir şeye ben. Vallahi yorum yapamıyorum yani. Artık iki tarafta Beyaz Kurt'ta NYMPEA'da ikisi de artık adalet karşısında sunacaklarını sunsunlar. Artık kim haklı kim haksız. Kendileri bilirler abi yani. Yani bilmiyorum yani. Her şeyi boş ver de soloda Riven oynayacaksın mı? Oğlum bak bir dur, bir ortalık karışık tamam mı? Bak bir insanlar birbirine girmiş durumda. Bak bir şeyler var ortada. Hala da derdin amına kodum ben. <laughs> Ne olacak RP yapacağım mı bugün, yapma. Ortama adapte ol. Bak herkes oturmuş şu an yaygarada, anladın mı? Adam ne oluyor falan bilmem ne diyor. Chatte öbürüne, öbürü öbürünün omzuna vuruyor. Aga ne olacak bunlar ne falan bilmem ne diyor. Sen hala elin sikinle orada böyle Riven oynayacak mı? Warp'a gideceksin mi? Yapacak RP var mı bugün? Ya bir dur be kardeşim ya. Dur oğlum, yapılır ya bir şeyler de bir dur bakayım, bir sakin ol. Sakin ol. Valla abi ya ne oluyor oğlum ya? Yani siz hiç şaşırmıyor musunuz? Yani ben anlayamıyorum. Siz de çok garipsiniz. Ben oğlum yakalayamıyorum hiçbir şeyi ya. Hiçbir şeyi yakalayamıyorum ben. Adapte olamıyorum yani. Siz nasıl bu kadar böyle chatte elinizi böyle çenenize koymuş izliyorsunuz yani mevzu. Ben ne bileyim. İki tarafta neler neler anlattılar ya. Hiç mi bir şey olmadı abi size? Dur bakalım. Dur bakalım. Abi hayır olsun her şeyin sonu. Her şeyin sonu hayır.